İnsanlık tarihi boyunca çıkarılmış tüm altını alıp tek bir yerde toplasaydık işte böyle görünürdü. Yani bayağı büyük. Ben çok daha büyük olacağını düşünmüştüm. Peki bütün bu altın ne için kullanılıyor? Bunun %45'i süs ve takı için kullanılıyor. Kolye, küpe, bilezik ve başka değerli taşlarla süslenmiş altın barındıran takılar. Sonra dev bir Buda, saf altından yapılmış eski bir Mısır tabutu, dünyanın en büyük altın madeni parası. Bu tüm altının %45'i. Geri kalan küçük bir kısmı sanayi için kullanılıyor. Diş dolgularında ya da yapımında altın kullanılar, elektronik cihazlar, bilgisayar işlemcileri, telefonlar gibi. Geri kalan altının büyük bir kısmı sadece dünyanın çeşitli yerlerindeki kasalarda duruyor. Çoğunlukla New York ve Londra'da, toz tutan külçeler halinde.
Bitcoin is essentially the new gold.
It's becoming really the true digital gold.
Hükümetler ve yatırımcılar son zamanlarda neden altın alımına tam gaz devam ediyor? Yani altının fiyatına bakın. Başkan Trump, Federal Reserve üzerinde daha fazla kontrol sahibi olmak istiyor altın fiyatları. ABD Başkanı Donald Trump'ın Federal Reserve'i eleştirmesinin ardından rekor seviyeye ulaştı.
Russia and China have been buying a lot of gold bars.
Rusya ve Çin birçok altın külçesi alıyor, görünüşe göre altın geri dönüyor. Ama aslında olan altının hiçbir zaman kaybolmadığı.
Would you look at that?
Hadi bunu anlamak için altının ve ticaretin altında yatan psikolojik duyguyu videomuzda derinlemesine inceleyelim. Peki bütün bu altın dünyaya nasıl geldi? İnsanların çıkardığı altının büyük bir kısmı bu tür bir şeyle bize ulaştı. Patlayan yıldızlardan oluşmuş ağır metallerle dolu bir asteroid. Elektronlar neredeyse ışık hızında hareket ediyor. Bu, mavi ışığı emer ve sarı ile kırmızı ışığı yansıtır. Sarı güneş gibi parlıyor. Hiçbir başka metal böyle bir şey yapamaz. Bu altın yatakları milyarlarca yıl boyunca dünyanın kabuğunda keşfedilmeden durdu. Bazı nehirler toprağı aşındırarak bu parlak yıldız tozu parçalarını ortaya çıkardı. Bunu fark eden bazı insanlar bu metalin farklı olduğunu gördü. Yerden çıkardığımız bu parlak taşı bulduk, onu nesnelere dönüştürebiliyorduk ve kararmıyordu. Yoğun bir metaldi ama bir şekilde yumuşak ve işlenebilirdi. Paslanmıyordu, bozulmazdı. Altının kimyasal özellikleri birçok toplum için yüzyıllar boyunca çok ilginç ve faydalı olduğunu kanıtladı. Ve bu özelliklerden bazıları saflığıyla ilgiliydi, bazıları işlenebilirliğiyle ilgiliydi, bazıları yok edilemezliğiyle ilgiliydi ve bazıları da estetik çekiciliğiyle ilgiliydi. Çin'den Hindistan'a kadar insanlar bağımsız olarak altının büyüsüne kapıldılar.
Başlangıçta süs ve hükümdarlarını veya tanrılarını kutlamak için Hintli şifacılar onunla ilaç yaptılar. İnkalar için altın, tapınaklarını kaplayan ve yüzlerini süsleyen güneşin teriydi. Yunanlılar ise heykeller yaptılar. Krallar onunla tapınakların kapladı. Çin imparatorları ölümsüz olmaya çalışarak altın yuttular ve bunu hala yapıyorlar. Ama insanlar giderek daha büyük gruplar halinde toplanınca imparatorluklar büyüdü, açgözlü ve daha fazla toprak ister hale geldiler. Altının hikayesi evrilmeye başladı ve insanlığın bulduğu en önemli psikolojik icatlardan birini başlattı. Paranın icadı. Birçok insanın kabul etmeye istekli olduğu, yaygın olarak kabul edilen bir değişim aracı haline geldi. Erken toplumlarda en yaygın şeylerden biri sığırdı. Evet, sığırlar. Altına birazdan geri döneceğiz. Paranın nasıl evrildiğini görmek için psikolojik bir sıçrama yaşayalım. Benim istediğim bir şeyi senin istediğin bir şeyle takas etmek yerine, insanlar çoğu insan için değerli olacak ve taşınabilir ortak kullanışlı şeyler üzerinde anlaşmaya başladılar. Tarih boyunca birçok nesne para olarak kullanılmıştır. Arpa, tuz, sığırlar, birçok insanın yiyecek için ihtiyaç duyduğu bir şeydi. Yürüyebildikleri için taşınabilirlerdi. Ot yediklerinden bakımı oldukça kolaydı. Pratik ve faydalı bir şey, hayatta kalmana yardımcı olur ama dezavantajları da var. Sığırlar iyi bir para olmaz. Çünkü evet, bozuluyorlar, bölmek zor. Uzak yerlere götürüp ticaret yapmak da kolay sayılmaz. Sonunda insanlar daha iyi bir şey buldular. Nehir yataklarından çıkarılan o parlak yumuşak metal. Şekil vermesi ve bölmesi kolaydı. Yani taşımak kolay, bölünebilirliği kolay. Ve hey, havalı görünüyor. Nadirdi ama çok nadir değil. Yeterince vardı ama her yerde de yoktu. Bu önemli bir nokta. Ama altın seni beslemez, seni sıcak tutmaz, sana barınak sağlamaz. Evet, takı ya da bir hançer yapabilirsin. Ama çok faydalı değil ta ki karışısına çok güçlü bir unsur ekleyene kadar. Bu çok insani bir unsur. İnanç. Bu adam altının değerli olduğuna inanıyor, bu adam da öyle. Eğer biri altının değerli olduğuna inanır ve başka biri de öyle düşünürse, bu inanç metali bir sisteme dönüştürür. Altın değerli hale gelir, yaptığı şeylerden değil, bizim ona yüklediğimiz anlamdan dolayı. Bu, bizim için büyük bir psikolojik adımdır. İşlevi olan sığırlardan, işlevi olmayan ama nadir, dayanıklı, bölünebilir, evrensel ve parlak olan altına geçiş. Ve tüm bunlar kolektif inanç sayesinde mümkün olur.
Eğer bu metale sahip olursam, hayatta kalmamı sağlayacak şeyleri almak için kullanabilirim inancı. Ve herkes buna inanırsa işe yarar. Altın ve gümüş, dünyanın dört bir yanında egemen para birimleri haline geldi. Yani altına olan inanç birkaç bin yıl önce dünyaya yayıldı. Sadece tanrılara tapmak için yapılan bir şey olarak değil, aynı zamanda ticaret aracı, bir para, bir değişim aracı olarak. 1519'da İspanyollar günümüz Meksika'sının kıyılarına ayak bastığında Aztek uygarlığıyla karşılaştılar ve bir şey dikkatlerini çekti. Altın, bol miktarda altın. Aztek kralının İspanyollara sunduğu bu hediyeler de dahil, onları bedava veriyorlardı. Aztekler çok fazla altın kullanıyordu ama bir para olarak değil. Süs, ibadet, zırh ve kılıçlar için kullanıyorlardı, ekonomik bir anlamı yoktu. Ama İspanyollar için altın ekonomik bir araç haline gelmişti, bir ticaret aracıydı, servetti. Ve işte burada bolca vardı. İspanyollar silahları ve hastalıklarıyla Aztekleri katletti. Bulabildikleri kadar altın aldılar. Bu heykelleri, maskeleri, takıları ve kılıçları erittiler, değer birimleri şeklinde yeniden şekillendirdiler ve yetki mühürleriyle damgaladılar. Sonraki yüzyılı altın şehirler ve kutsal servet söylentilerini takip ederek Amerika kıtasında geçirdiler. El Dorado, Cibola gibi yerler. Açgözlülükle bu parlak metalin peşinde olan adamlar, fetih ve ganimetle beslenen ve katedrallerini inşa eden adamlar, sonunda Avrupa imparatorlukları arasında bir yarış başlattı, daha fazla ve daha fazla altın için bir yarış.
Let's not forget what the Spanish found when they came to the New World. Gold. Mountains of it.
İspanyollar yeni dünyaya geldiklerinde ne bulduğunu unutmayalım. Altın. Hem de dağlar dolusu altın. Ve tabii ki bu bazen diğer imparatorluklar tarafından kiralanan, yeni dünyaya giden ve oradan dönen gemileri kesmeye çalışan kaçak denizcilerin küçük bir endüstrisini ortaya çıkardı. Amaçları altın dolu sandıklardan birini bulmaktı. Maalesef ki hayal kırıklığına uğradılar. Çünkü çoğu korsan aslında altının peşinde değildi ve çok fazla altın bulamadı. Onlar daha sıkıcı şeylerin peşindeydi. Örneğin odun ve altın sandıklarını gömdükleri X işaretli haritalara da sahip değillerdi.
Look, it's the X.
X marks the spot.
Bu çoğunlukla bir efsane ama aynı zamanda altının insan hayal gücünü nasıl canlandırdığı, macera ve büyük ödül hikayelerine nasıl ilham verdiğini gösteren kullanışlı bir örnek, insanların zihnindeki açgözlülüğü nasıl körüklediğinin betimlemesi. 1800'lere gelindiğinde bu psikolojik sıçrama tamamlanmıştı. Altına para birimi, değişim aracı ve evrensel para olarak neredeyse herkes tarafından kabul edilen bir inanç vardı. Büyük Avrupa İmparatorlukları zaten kıtaları altın arayışıyla taramıştı. Ve şimdi sıradan insanların zamanı gelmişti. Hayalperestler, risk alanlar, çaresiz adamlar altın avına katıldı. Kaybedecek hiçbir şeyi olmayan adamlar. Zenginlik söylentilerinin peşinden gidip altın bulma şansı için oldukça pervasız ve olağanüstü şeyler yapmak. 1849'da bunların büyük bir grubu Amerika Birleşik Devletleri'nin batısına kaçtı, Kaliforniya'nın inşasına yardımcı oldular. Bu adamlar Kanada'nın Yukon bölgesinde çok soğuk bir yerde altın arıyor. Yani bu her yerde oldu. Güney Afrika, Avustralya, Amazon, her yerde aynı hikaye. Altından zengin olma fikriyle sarhoş olmuş adamlar altına ulaşmak için ne gerekiyorsa yapıyordu. Hatta başkalarını da altın çıkarmaya zorlayarak. Bu umut, kaos ve göç çılgınlığıydı. Bu bir altın ateşiydi ve sadece piyasaları hareket ettirmedi, insanları, tüm nüfusları hareket ettirdi. Şimdi bir başka büyük psikolojik sıçrama yapalım. Bu yumuşak, parlak metale olan inançtan kağıda olan inanca geçiş. Fiziksel altının bir problemi, eğer büyük miktarlarda takas yapmak istiyorsan, taşınmasının oldukça ağır olması. İnsanlar ise altınlarını bir bankaya yatırabileceklerini fark ettiler. 1834 yılında bir ons altın yaklaşık 20 dolar değerindeydi. Yani temel olarak 20 dolarlık bir banknotun varsa bankaya gidip bir ons altınla değiştirebiliyordun. Çoğu kişi maaşını aldığında içi banknotlarla dolu zarflarla ödeme alıyordu. Bu günlük değişim aracıydı. Banknotların geçerli olduğuna güvendiğin sürece hangi bankanın bu notları verdiğini çok düşünmüyordun. Hepsi birbirine altın ve gümüşe dolara karşı birebir değiş tokuş sağlıyordu. Eğer banka notu yerine altın istiyorsan, bankaya gidip notu altınla değiştirebiliyordun.
Yani artık altına inançtan bankalara inanca geçiyoruz. Onlara güveniyoruz ki eğer bu kağıt parçasını verirlerse aslında kasalarında güvenli şekilde tuttuğu altını temsil ediyor ve herhangi bir anda altına ihtiyacım olursa bankaya gidip altını alabilirim. Artık evet, sığırlardan, arpa tuzdan oldukça uzak bir konumdayız. Bizi besleyen bir şeyden artık kağıt taşımaya geçiyoruz ama bir kez daha aynı kurala dayalı. Eğer herkes buna inanır ve bankalar inanmamamız için bir neden vermezse, bu değersiz kağıt parçası ekonomik güç bir para birimi haline gelir. Ve aslında bunu yapabiliyorsak çok kullanışlı olur. Ticareti çok daha kolay hale getirir. Teorik olarak herkes bundan faydalanır. Gümüş. Tamam. Kasada altın yerine birçok ekonomide gümüş de vardı. Ve birçok ekonomi her iki metale de sahip olmaya çalışıyordu. Her birine belirli bir değer atıyor ve bu değeri çok değişmemesi için sabitliyordu. Ama bu bir problem haline geliyordu. Kağıt paranın temeli olarak iki metal kullanmak gerçekten zor. Ve sonra aniden Nevada'da ya da başka bir yerde büyük bir gümüş keşfi olursa çok daha fazla gümüş olur, bu da gümüşün değerini bozar. Ama değer altına sabitlenmiştir. Ve işte bu noktada tüm bu arbitraj meydana gelir. Bu, Amerika Birleşik Devletleri'nde onlarca yıl süren büyük bir tartışmaydı. Gerçekten politik bir konu haline geldi. Ve gerçekten de 1900 yılına gelindiğinde binlerce yıldır ticaret için kullanılan bu parlak metal, tüm ekonominin dayandırılacağı tek metal olarak kaldı. En azından Amerika Birleşik Devletleri'nde. Sabit bir standart belirledi. 20 dolar bir ons altın eder. Altın miktarı sınırlıydı. Çok fazla dalgalanmıyordu. Buna altın standardı deniyordu. 1900'lerin başında Amerika ve birçok büyük ülke altın standardındaydı. Tamam, şimdi paranın psikolojisinde üçüncü büyük sıçramayı yaşayacağız. 1900'lerin başı. Bankaların kasalarında altın vardı. Sana kasadaki altına sahip olma hakkını gösteren bir kağıt veriyorlar. Ama görüyoruz ki insanlar kağıt paraya tamamen uyum sağlamakta zorlanıyor. Bir dizi finansal panik yaşanıyor. Bankaların verebileceği banka notu sayısında bir sınır vardı. Yani insanlar daha fazla para istediklerinde ve banka notu bulamadıklarında bankaların kasalarından altın ve gümüş paraları çekiyorlardı. Ve şimdi bankalar rezervlerini kaybediyordu. Artık bir sorunları vardı. Yani hepsi aynı anda paralarını çekmek için bankaya koşuyordu.
Bu ekonominin büyümesi için iyi bir durum değil. Çünkü bankalara para verip başkalarına ödünç vermelerine izin verdiğinizde ve herkesin aynı anda her şeyi çekmeye çalışmayacağını varsaydığınızda ekonomi işler. Wall Street'te altınlarını çekmeye çalışan bir grup insanın fotoğrafına bakın ve bilin ki bu ekonomi için iyi değil. Bunun üzerine ABD hükümeti tüm bu merkeziyetsiz özel bankaların kağıt para vermesinin herkesin aynı anda paralarını çekme eğilimine karşı çok savunmasız olduğunu gördü. Bu yüzden tek bir banka kurmaya karar verdiler. Hepsini yönetecek bir banka. Yani Merkez Bankası, yani Federal Reserve, yani Fed. Bundan sonra sadece Fed diyeceğiz. Peki ABD hükümeti neden bunu tek bir banka etrafında merkezileştirme kararı aldı? Potansiyel panikler ve para ya da rezerv eksiklikleriyle başa çıkacak federal bir kurum. Fed, diğer bankalar için kuralları belirleme yetkisine sahip büyük banka olacaktı. Talep olduğunda daha fazla para çıkararak. Teknik olarak hala altın standardına bağlıydı ama büyük fark şuydu. Artık bankaya gidip kağıdını altınla değiştiremiyordun. Fed, ekonomide dolaşan bu banka notlarının miktarını kontrol etmekten sorumlu olacaktı. Böylece Amerika Birleşik Devletleri'nde Federal Reserve, doların tek sağlayıcısı olarak bir tekel oluşturdu. Bu da ekonominin nasıl işlediğini, insanların nasıl harcama yaptığını ve nasıl borçlandığını belirliyor. Başlangıçta amaçları sadece bunun tekrar olmasını önlemekti. Net olmak gerekirse bu noktada hala altın standardındayız. Yani yaklaşık 1913 civarı her 20 dolar bir ons altına sabitlenmiş durumda. Ama şimdi Fed'in oynayabileceği tüm bu kollar var. Bu kollar faiz oranlarıyla insanları borç almaya ve harcamaya teşvik eden görünmez araçlar. Ve yeni güçleriyle Fed bu kollarla oynamaya başlıyor. Bakın, faiz oranını düşürürseniz daha fazla insan borç alır, harcar, iş kurar ve daha fazla iş yaratılır. Birçok eleştirmen faiz oranlarının olması gerekenden daha düşük tutulduğunu ve krediyi aşırı bol yaptıklarını söyledi. Bu yüzden 1920. yıllarda teknolojik değişim, elektrikleşme, otomobil gibi yatırım fırsatlarının olmasıyla birlikte aşırı yatırım patlaması yaşandı. Ekonomik bir patlama. 1920. yılların coşkulu yılları. Bu belki biraz fazla iyiydi. Fed bu patlamayı aşırı büyüttü ve sürdürülemez bir seviyeye çıkardı. Balon patladı, iyi günler sona erdi.
Dünyanın geri
1930'da başlayan büyük buhranın ilk yıllarında bankalardan altının büyük kısmını bireylerin cüzdanlarına ve yataklarının altına çeken banka koşulları yaşandı. Fed'in bu sembolik makinedeki çok önemli kollarından biri ekonomiye daha fazla para sokmak. Bunu pek çok farklı dolaylı mekanizma üzerinden yapıyorlar. Ama sonuç olarak dolaşan para artıyor ve borç almak daha ucuz hale geliyor. Buhran sırasında çoğu ekonomist Fed'in bunu yapması gerektiği konusunda hemfikirdi. Peki neden bunu yapmıyorlar? Bu büyük buhran. İnsanlar para harcamıyor, işlerini kaybediyorlar. Faiz oranını düşür, ekonomiye daha fazla para sok. Ama bakın, bunu pek yapamıyorlar. Para arzı altına bağlı. Faiz oranını düşürürseniz insanlar büyük miktarda borç alacak. Ama sonra bankaya gidip kağıt paraları karşılığında altın külçeleri isterlerse bankalar bunu karşılayamaz. Herkes panik içinde Fed tüm altınlarının gideceği ve sistemin çökeceği kabus senaryosunu düşünüyor. Bu yüzden faiz oranını düşürmek yerine yükseltiyorlar, altınlarını savunuyorlar. Tarihçiler bu konuyu tartışsa da bu eylem planının durumu daha da kötüleştirdiği konusunda hemfikirler. Büyük buhranı çok daha uzun sürdürdü, 10 yıl süren bir sefalet. Ve böylece Federal Reserve, hey büyük bir hata yaptık, bu balonu ekonomide yaratmamalıydık demek yerine, biliyor musunuz, para arzını kontrol etmek için daha fazla güce ihtiyacımız var, dedi. Bu, başkanın çıkıp altın standardı gerçekten bizi batırdı, tüm kollarımızı çekemedik çünkü altınla desteklenmeye takıntılıydık, o yüzden artık yeter, kriz anında esnekliğe ihtiyacımız var demesiyle sonuçlandı. Yani 1933'te Fed bir yürütme emri çıkardı ve Amerikalıların altın külçelerini kolayca yıpranabilen dolar banknotlarıyla değiştirmeleri gerektiğini söyledi. Artık hükümet, ekonomiyi yönlendirmek ve fiyatları istikrarlı tutmak amacıyla istediği kadar veya istediği kadar az para basabiliyordu. Artık altın gibi sınırlı bir şey yoktu. Altın miktarı sınırlı bir şeydi. Ama şimdi sonsuz bir şey var. Dolarlar ve bu dolarları istedikleri kadar basabilen bir merkez bankası. Ne kadar çok basarlarsa her bir dolar o kadar değersizleşiyor. Bu yüzden fiyatlar artıyor. İşte bu enflasyon. 1944 yılında İkinci Dünya Savaşı sona eriyor. ABD sadece birkaç yıl içinde dünyanın en güçlü ülkesi haline geldiğini fark ediyor, iki yükselen imparatorluğu yenmiş ve her şeyin tepesine oturmuştu. Böylece tüm müttefik ülkelerini bir araya getiriyor, New Hampshire dağlarındaki bir otelde birkaç düzine ülkeyi topluyor ve yeni bir küresel ekonomik sistem tasarlamayı hedefliyor.
Herkesin uyması gereken bir kural seti. Ve tabii ki ABD bu sistemin nasıl görüneceğine öncülük ediyor. Bazıları evrensel bir küresel para birimi oluşturmayı önerirken, ABD dolarını evrensel, tüm dünya tarafından kabul edilen para birimi olarak kabul etmesini öneriyor ve diğer tüm ülkelerin para birimlerinin buna bağlı olmasını istiyor. Diğer ülkeler de diyor ki, sadece size ve dolarınıza güvenmemiz biraz şüpheli görünüyor. Ve ABD diyor ki, tamam ama unutmayın, tüm dolarlarımız hala altınla destekleniyor, normal vatandaşlar altına çeviremiyor. Ama size, diğer ülkelere söz veriyoruz. Tüm dolarlarınızı gerçek altın külçelerine çevirebilirsiniz. Ons başına 35 dolar, istediğiniz zaman gelip dolarlarınızı altına çevirebilirsiniz ve biz bunu kasamızda saklayacağımıza söz veriyoruz. Ve bunu başardılar. Dolar küresel ticaret ve yatırımın kralı oldu. Altın bir kez daha paranın merkezinde yer aldı ama uzun sürmedi. ABD, tüm dolarlarını kasalarında altınla destekleme sözünü tutamadı, daha fazla para basıyorlardı, dağıtıyorlardı ve dünya fark etti. Bazı ülkeler de biraz sinirlendi. Nihayet o kadar çok dolar vardı ki bazı ülkeler bunları altına çevirmeye başladı. Özellikle Almanya ve Fransa. Fransa 60'larda bir deniz filosu gönderiyor, New York'a gelerek, "Hey, dolarlarımızı vereceğiz, altın istiyoruz," diyor. Hazine altını bitirdi ve 1971'de altın penceresini kapattık. Doların altına veya diğer rezerv varlıklara dönüştürülebilirliğini geçici olarak askıya alınma talimatı veriliyor. Ve Başkan Nixon çıkıyor ve diyor ki, tamam, evet, artık altınımız yok, bizi yakaladınız.
I directed Secretary Connally to suspend temporarily the convertibility of the dollar into gold or other reserve.
Ama millet, makul olun. Artık hepimiz doları kullanmaya alıştık, tüm küresel ekonomi buna alıştı. Biz Amerika'yız, istikrarlı olduğumuzu kanıtladık, bize güvenebilirsiniz. Ekonomimize ve askerimize bakın, güvenli ve istikrarlıyız, para birimimizi kullanın, hükümetimize yatırım yapın ve o tahvilleri istediğiniz zaman satabilirsiniz. Size dolar veririz ve bunu kullanarak petrol veya küresel ekonomide istediğiniz her şeyi alabilirsiniz, söz veriyoruz, iyiyiz. Ve dünya da buna çok fazla seçeneği olmadığı için tamam dedi. Ve sığırdan daha da uzaklaştığımızı düşündüğümüzde işte buradayız. Para kavramımız bir adım daha ileri gidiyor. Küresel ekonominin büyük bir kısmı kolektif bir inanç üzerine kurulmuş bir para birimi üzerinde dönüyor bir hikaye, bir sisteme, üzeri çizili bir SVSON sembolüne, Washington DC'deki şık beyaz bir binada oturan 19 kişiye inanarak geleceği tahmin etmeye ve doların zihnimizdeki değerini kaybetmemesini sağlamak için mecazi kolları çekmeye çalışıyorlar.
Ekonomiye yeni para yaratabilmek. 2008 çöküşünde veya Covid sırasında ABD ekonominin nispeten hızlı bir şekilde toparlanmasına yardımcı oldu. Ama birçok insan Fed'in çok kötü bir iş yaptığını düşünüyorlar. Aslında kanıtlar Fed'in çok da iyi iş yapmadığını gösteriyor. Biliyorsunuz, Fed esasen büyük buhrana sebep oldu. Enflasyon kontrolsüz ve Fed'i yöneten kişiler kötü iş çıkarmanın sonuçlarıyla hiç yüzleşmiyor. Birkaç ekonomist, serbest piyasa tarafından teşvik edilmeyen bir devlet kurumuna çok fazla güç verilmesinin sorun olduğunu düşünüyor. Ama çoğu parasal ekonomist, yani bu işleri inceleyen insanlar, büyük çoğunluk, bakın Fed mükemmel değil, her zaman doğruyu yapamıyor ama modern karmaşık ekonominin en iyi versiyonu bu ve genel olarak işliyor, diyor. Fed'in bazı hatalar yaptığını söylediniz ama onsuz yaşamayı hayal edemeyiz. Muhtemelen ekonomistlerin %90'ı veya daha fazlası böyle düşünüyor. Ama artık herkes Fed olmadan hayatın nasıl olacağını hayal etmekte zorlanıyor ve fiyat para standardında olduğunuzda bu özellikle zor. Eğer fiyat para standardındaysanız fiyat ve paranın miktarını birinin kontrol etmesi gerekiyor. Ve eğer bu Merkez Bankası değilse bunu kim yapabilir? Şimdi videoyu başta sorduğumuz temel soruya geri dönerek kapatalım. Neden insanlar tekrar altın alıyor? Bu neden oluyor? Altının fiyatı neredeyse tüm zamanların en yüksek seviyesinde. Altın bu yıl %13'ten fazla arttı. Yani 1971'den beri tamamen altın standardından çıktığımıza göre, hatta ondan önce bile, insanlar altını enflasyona karşı bir korunma aracı olarak tutmaya başladılar. Tüm bu zihinsel sıçramalara ve ekonomik değerin bu kadar soyut hale gelmesine rağmen işte buradayız, tekrar altına dönüyoruz. Öncelikle yabancı hükümetler altınlarından hiç vazgeçmedi. ABD hala Fort Knox ve diğer tesislerde binlerce ton altın depoluyor. Pek çok başka ülkede öyle, birçok ülke altınlarını ABD'de ve New York'ta Manhattan'ın yer kabuğuna yaklaşık 15 metre gömülü altın rezervlerinde saklıyor ve altın orada tozlanıp duruyor. Küçük bir rezerv olarak bir ne olur ne olmaz diye. Ama birçok sıradan insan ve yatırımcı da hükümetle yaptıkları büyük psikolojik anlaşmadan biraz şüphe duyduklarında altın alıyor.
Tüm bunlar aslında oldukça soyut ve zihinsel. Bunların hepsi inanç gerektiriyor ama buradaki asıl mesele inanmak ve hatta güvenmek. ABD hükümetine ve ekonomisine güvenmek. Ve son zamanlarda bu güven azalmış durumda. Amerika'nın rakip ülkeleri dünyanın dolara güvenmesini durdurmak istiyor, onu değiştirmek istiyorlar. ABD'ye verdiği bu büyük avantajı beğenmiyorlar. ABD ekonomisi ve hükümeti de son zamanlarda biraz istikrarsız. Trump yönetiminin birkaç ay süren gümrük tarifeleri, stop and go politikası insanları gerçekten tedirgin etti. Bu insanlara para birimimizdeki tüm değerimizi emanet edebilir miyiz birisi sorusu akıllara geldi. Ve şimdi Trump, Fed'i eleştirip kontrol etme tehdidinde bulununca insanlar giderek daha fazla altına yöneliyor. İşte bu yüzden psikolojik sıçramalarda geçmişe dönüşü görüyoruz. Son birkaç ayda Trump yönetiminin başlamasından bu yana diğer fiat para birimlerine kıyasla dolara olan güven kayboldu. İnsanlar, gümrük tarifeleri gibi gerçek şoklar nedeniyle enflasyonun artabileceğinden endişeli. Bu yüzden insanlar merkezi bir hükümete bağlı olmayan başka değer depolarına koşuyor. Parlak metal, altın bunlardan biri.